Merhaba, ben Halk Yatırım Araştırma Ekibinden Ayşegül Bayram. Bugün küresel piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaşacağımız Küresel Piyasaların Nabzı isimli yeni serimizin ilk bölümüyle birlikteyiz. Amerika cephesiyle başlayacak olursak geçen hafta Amerika'da makro veriler cephesinde odak noktamız enflasyon verileriydi. Genel çerçevede verilerin beklentilerin altında gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Özellikle yıllık çekirdek veri ve süper çekirdek verideki görünümün dikkat çektiğini söyleyebiliriz. Yıllık bazda yüzde üç nokta bir artış kaydeden çekirdek verinin Nisan iki bin yirmi birden bu yana görülen en düşük seviyede gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Ayrıca Ocak iki bin yirmi dört Ocak iki bin yirmi beş döneminde de yüzde dört seviyesinin üzerindeki seyrini sürdüren süper çekirdek tüfe verisinin de Şubat ayında yüzde üç nokta yetmiş sekiz seviyesine düşüş gösterdiğini takip ediyoruz. Bu noktada verilerin ilk etapta faiz indirim patikasını destekleyici tonda görünmesine rağmen Şubat ayı verisinin tarife gelişmelerini içermediğini vurgulamak isteriz. Bu nedenle Mart ayı ve sonrasına ilişkin fiyat verileri Fed'in faiz hamlelerinde belirleyici olacaktır diyebiliriz. Cuma günü ayrıca Michigan Üniversitesi tarafından açıklanan bir yıllık enflasyon beklentisinin yüzde dört nokta dokuz, beş on yıllık döneme ilişkin enflasyon beklentisinin de yüzde üç nokta dokuz seviyesine yükselerek piyasa öngörülerinin oldukça üzerinde şekillenmesi de söz konusu tahminleri destekliyor. Tarifeler cephesinde de oldukça yoğun bir haftayı geride bıraktık. Amerika Başkanı Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına getirdiği yüzde yirmi beşlik gümrük vergisi geçtiğimiz çarşamba günü yürürlüğe girdi. Perşembe günü de Trump, A B'nin yüzde elli gümrük vergisini kaldırmaması halinde bölgeden ithal edilen tüm alkollü ürünlere yüzde iki yüz gümrük vergisi uygulayacağını söyledi. Yaşanan gelişmeler ışığında iki yıllıklar yüzde dört virgül sıfır bir, on yıllıklarda yüzde dört nokta otuz bir seviyesine hafif yükseldi. Faiz patikasına ilişkin olarak Fed'in yıl içerisinde yirmi beşer baz puan ile Temmuz ve Ekim aylarında faiz indirimine gideceği öngörülüyor. Bu hafta Amerika'da tüketim, imalat, konut, inşaat, üretim, cari denge ve istihdam verilerine ek olarak Mart ayı F O M C toplantısı takip edilecek. Öne çıkan verilere ilişkin beklentilere baktığımızda bugün açıklanacak olan Şubat ayı perakende satışlar manşet verisinin aylık bazda yüzde sıfır nokta yedi artış kaydetmesi bekleniyor. Çekirdek veriye ilişkin öngörü de yüzde sıfır nokta dört artış yönünde.
Ocak ayını negatif bölgede tamamlayan verilere ilişkin söz konusu beklentilerin talep cephesinde ılımlı toparlanmaya işaret ettiğini söyleyebiliriz. Amerika ekonomisinde G D P'nin yaklaşık yüzde yetmiş beşi tüketim harcamalarından oluştuğu için perakende satışlar verisindeki görünümün piyasaların seyri açısından oldukça kritik olacağını belirtmek isteriz. Mart ayı F O M C toplantısına ilişkin olarak da piyasa beklentisi federal fonlama oranında değişikliğe gidilmeyeceği yönünde. Bilindiği üzere Aralık ayından bu yana federal fonlama oranı yüzde dört nokta yirmi beş dört buçuk bandında bulunuyor. Bu arada faizlerin yanı sıra bilanço yönetiminin de enflasyonda kullanılan bir araç olduğunu vurgulamak isteriz. on üç Nisan iki bin yirmi ikide sekiz nokta doksan yedi trilyon dolar ile zirve seviyeye ulaşan Fed bilançosu son durumda iki nokta yirmi bir trilyon dolar küçülerek altı nokta yetmiş altı trilyon dolara geriledi. Ancak bilanço büyüklüğündeki bu önemli daralmaya karşın diğer para politikası enstrümanlarının dengeleyici rol üstlenerek net likidite azaltımının bilançonun gösterdiğinin ancak yüzde on dokuz oranında gerçekleştiğini belirtmek gerekir. Bunun da bilanço küçültülmesiyle gerçekleşen parasal sıkılaşmanın dezenflasyonda beklenen etkisinin sınırlı kalmasına neden olduğu düşünülebilir. Euro bölgesi cephesinde de Sentix yatırımcı güveni ve sanayi üretim verileri takip edildi. Sentix yatırımcı güveni Mart ayı verisi aylık bazda dokuz nokta sekiz puan artışla eksi iki nokta dokuz seviyesine gerçekleşti. Verinin Mart iki bin yirmi ikiden bu yana negatif bölgede seyrettiğini gözlemliyoruz. Sanayi üretimi Ocak ayı verisinin ise beklentilerin üzerinde görünüm sergilediğini takip ettik. Veri aylık bazda yüzde sıfır nokta sekiz artış gösterirken yıllık bazda değişim kaydetmedi. Mayıs iki bin yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört dönemi boyunca negatif bölgede seyreden verinin toparlanmasında Avrupa Merkez Bankası'nın attığı parasal adımların etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada hafta içerisinde ayrıca Almanya'da siyasi partiler kamu borçlanmasında büyük artış yapılması konusunda anlaştılar. Anlaşmayla Yeşiller Partisi'nin genel seçimlerin ardından yeni hükümeti kurmak için koalisyon müzakerelerine başlayan Hristiyan Birlik Partileri ile Sosyal Demokrat Parti'nin hazırladığı savunma ve yatırım paketini on sekiz Mart'ta Federal Meclis'te oylamada desteklemesi bekleniyor. Anlaşma, gayri safi yurt içi hasılanın yüzde birinin üstündeki savunma harcamalarını, e, borç freninden muaf tutacağı belirtiliyor.
Borç frenini gevşetmek için anayasadaki ilgili maddenin değişmesi gerekiyor. Söz konusu gelişmenin ardından Almanya on yıllıkların haftayı yüzde iki nokta seksen sekiz seviyesinden tamamladığını takip ettik. Bu hafta Euro bölgesinde beklenti anketi ve tüketici güveni verilerine ek olarak A M B tarafından yayınlanan ekonomik bülten takip edilecek. Beklenti anketi ve tüketici güveni Mart ayı verilerine ilişkin olarak piyasa beklentisi bulunmuyor. Yurt içi cephede de geçen hafta sanayi üretimi ve cari denge verileri takip edildi. Sanayi üretimi Ocak ayı verisi aylık bazda yüzde iki nokta üç azalarak Nisan iki bin yirmi dörtten bu yana en düşük seviyede gerçekleşti. Veri yıllık bazda ise yüzde bir nokta iki artış gösterdi. Cari denge verisi de Ocak ayında üç nokta sekiz milyar dolar açık ile piyasa beklentisinin üzerinde gerçekleşti. Cari denge verisinin son üç aydır açık yönünde gerçekleştiğini takip ediyoruz. on iki aylık cari açık on bir nokta beş milyar dolar olarak gerçekleşirken ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret dengesi de elli yedi nokta altı milyar dolar açık verdi. Bu hafta yurt içinde merkezi hükümet bütçe dengesi, konut fiyat endeksi, tüketici güveni ve yabancı turist girişleri verileri takip edilecek. Hatırlanacağı üzere Ocak ayı merkezi hükümet bütçe dengesi verisi yüz otuz dokuz nokta üç milyar T L açık vermişti. Tüketici güveni Şubat ayı verisi bir nokta on bir puan artışla seksen iki virgül sıfır yedi seviyesine yükselmişti. Dolar T L cephesinde de paritenin haftayı otuz altı nokta elli iki seviyesinden tamamladığını takip ediyoruz. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle mutlu haftalar diliyorum.